Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine kolektife bir açılımına geldim. Bugün bir his kartlarıyla şöyle mini bir açılım yapmak istiyorum. Küçük bir açılım bu. 3 kart çekeceğim. Diyeceğim ki karşımdaki insan, aklımdaki insan, hayatımdaki insan. Şu anda karşımda olsaydın bana ne söylerdin? Ya da benim hakkımda ne hissediyorsun? Duyguların ne? Bu şekilde soracağım. Oh, 2025 güzel gelecek galiba arkadaşlar. Dağ kartımız, alyans kartımız, başta onu söyleyeyim. Ve ok kartımız geldi. Evet, aklımızdaki kişi ya da bizim karşı tarafa düşündüğümüz kişi de olabilir. Bu bilemiyorum. O sizin kendi hayat enerjinize bağlı. Alyans kartıyla beraber hissettiklerini söylüyorum ben. Size ne söylemek isterdi onu söyleyeceğim şimdi buradan kısaca. Evlilik planları ve hayatıma buna göre şekillendirmeyi istiyorum diyor. İçinden geçenler, hissettikleri. Dağ kartıyla da zorlu yolları aşacağım. Karşına çıkan engelleri aşacağım ve sana ulaşmak istiyorum, sana gelmek istiyorum diye bir kartımız geldi. Burada his kartında dağ kartı. O kartıyla bize söylemek istediği ya da karşımızda olsaydı bize hissettiklerini sorduğumuzda da olaylar çok ani gelişiyor. Belki çok acele ediyoruz, biraz yavaş olalım diyebilir. Biraz kendisini de böyle geriye çekmiş olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü kısa mini açılımımız da bu şekilde. Dediğim gibi özel bakımlar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.